Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube çekiyoruz. Yanımda Nihat var.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır atmıyoruz video. Evet arkadaşlar, bugün Mahmut Usta oynayacağız.
<laughs>
Aslında <laughs> aslında
Mahmut ise. Evet, Mahmut Usta oynayacağız.
aslında ismi Dark Reader ama biz Mahmut Usta koyduk. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar.
Mahmut Usta'ya.
Çok uzatmadan. Herkes tatile girdi. Artık ders mers yok. Herkes YouTube'a, bizim kanal. Şaka şaka, derslerinize de çalışın. Biz sanki çalışıyoruz. Neyse, çaktırmayın.
Evet, devam ediyoruz.
Evet, buraları atlayak mı?
Bu ne? Yok yok, gerek yok. İzleyelim, merak ettim. Bu ne oğlum? He, drone'a girecek.
Ciddi misin?
Değilim. Ee, <laughs> hadi.
Neyse.
Ne yapıyor bu? I afletin.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum drone mu uçak mı?
Ha, bozuldu. Şimdi nane yemedin mi sen? Drone'u gitti be. Evet arkadaşlar, şuradan kutuya al. Neyse. Alsana. Alsana.
Oğlum sürekli reklam girmez değil mi?
Girmez girmez. Arada sırada. Kilidi açtık mı? Açamadık. Ne diyor? Şimdi buraya git diyor. Şu kutuyu al diyor. Ciddi misin? Neyse. Aldık bunu da.
Ku He, kutuyu alıp koyacağız, vay canına. Evet, koyabiliriz. <laughs>
Koyacağız. Nereye koyacağız acaba Ayberk? Bunu da mı benim, bana soruyorsun? Sen nasıl bir çocuksun?
Ben onu dememiştim de boşver hadi koy.
Lan. Atlayalım ya. Hiçbir şey olmaz.
Şu an Nihat oynuyor arkadaşlar.
Ankara. Bam biri bam biri biri bam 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 biri bam.
Birazdan ben oynayacağım.
Ya oğlum bu çok kolaymış. Daha zor yok muydu?
Uçağını alıyor. Hiçbir şeyden haberi yok. Sakince uçağını alıyor.
Ah, tişört R A yedi.
Yükleneceğim mi?
Evet arkadaşlar. Bir şeyler diyor. Vay be yazıyor.
Vay be yaz.
Bir bakalım diyor. Kim gelmiş ya? Kanada altı polisi. Ya.
Geç oğlum, oynayalım işte.
Ne oluyor dayı? Sanki bir iş bilmiyor. Bu kim lan? Dombik. Ana.
Yoksa bu
Yuh. Ne yaptı lan az önce? <laughs>
<laughs> o abla.
Abla selamünaleyküm.
<laughs> Oğlum. <laughs>
Dur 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 dur. Dur.
Oğlum ne yapıyor?
Dur dur. Bilmiyorum lan. Mari ne yapıyorsun kız? Yuh.
Oha. <laughs>
Sen nasıl konuşuyorsun oğlum? Şimdi senin ne? <laughs> Evet, şuraya gideceksin ve o Mahmut Usta'yı yakalayacaksın. Hadi gel gidelim. Ama dikkatli ol. Evet.
Evet, Mahmut Usta'yı yakalayacağız.
Nerede? Dur. İçimde kaldı. Dur iki dakikaya geleyim bari. Şimdi şunu alalım.
Biraz ablaya gidince içimde kaldı deyince biz de üzerine. <laughs>
Yani hadi gel. O şükür geldin ya. Tamam, şimdi parolayı açma zamanı. Rahmetlik babaannemden öğrendim he. Açamadı lan. Bu işte bir terslik var. Hep ben mi açacağım ya şu? Bir, bir kere ben yapayım. Of ya, yalattırmadı.
Canımız çekiyor.
Şimdi. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Bilmiyorum.
Çekil lan kız. Fuh. Dokun beş yüz on iki, beş yüz on iki. Ne, ne yapacağız lan beş yüz on iki?
<laughs> beş bin yüz yirmi.
beş yüz on iki ne yapacağız? Kız la, lan açsana bir daha şu şeyini, lollipopunu. Açsana lan, beş yüz on iki yazacağım. Maymun.
beş yüz on iki, beş yüz on iki.
Allah Allah.
Babaannesi kim acaba? Babaannesini bulalım.
Kız Emily ne diyeyim?
<laughs>
Şimdi bu ayak izleri ne?
Oo, bence girsene bir içeri.
İçeri gireceğiz oğlum zaten. Girmezsek ne yapacağız?
Tamam. <laughs>
Selamünaleyküm. Mahmut Usta geliyor. Mahmut Usta geliyor. Kaç bir bismillah bir dur bir ya. Ne yapıyorsun be ustam ya? Allahu Ekber.
O ne oğlum?
Allahu Drone. Drone drone. Şüpheli şüpheli şüpheli. Nasıl kaçacağız oğlum?
Nasıl kaçacağız?
Allah.
Çaresizlik, korku. <laughs>
Allah geliyor. Gel buraya, seni yakalayacağım. Ha yakalarsın. Kaçıyorum ki. Kaçıyorum ki. Ana drone drone drone. Minicik kaldır.
Ron.
Kaç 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 kaç. E, eve mi girsek ne yapsak? As.
Bence yukarı çık. Aa, yukarı çık. Yukarı yukarı yukarı. Mahmut Usta yukarı belki çıkamaz.
Kim geliyor? Ka- kapıyı açar mı açamaz? <laughs>
<laughs>
Ne yaptı lan az önce?
Ne yapıyor? Gülüyor.
Gülmüyor. Ha gülüyor, evet gülüyor.
Niye gülüyor? Şüphe.
Ben de
Maksimum on beş dakika çekebiliyorduk değil mi? Hakikaten.
Gönül ister ki dört saat. Evet arkadaşlar bu N P C gibi geziyor.
Oğlum yok ya.
Selamünaleyküm baba.
Ne yapıyor? Ha, o da mı bakmaya çalışıyor?
Hırsız. Bu niye Ronaldo gibi iki metre?
Hırsız polis. Gönül ister boyunun uzun olmasını.
Arkadaşlar.
Hep mi ister, hep mi bulamaz?
Kaç. Kaç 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 kaç. Çok güzel ya.
Aa, beş saniyeliğine.
Selamünaleyküm. Bil Bilgecan dedi, polisler peşimde. Geliyor bak bak bak. Bilgecan dede geliyor.
Aa, sana?
Geliyor Bilgecan dede. Dede ne yapıyor?
Polis alsana sana bir elma.
Sakalları da yiyeyim dede.
Polis alsana.
Dede. Gelmiyor tamam. Beni görecek mi? Gördü. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Neyse şunu alalım.
Aa, kız alsana bunu. Lollipop'u düşer belki. Lollipop'unu alırsın. Ama ben lollipop istiyordum. Hadi buradan. Ben ayak izini takip et.
Ay, ayak izi burada bitiyor.
Aa.
beş yüz on lan.
Ya.
beş yüz on iki.
Hadi be, hadi be. Oo, gizemi çözdük.
Yes. Mari kız.
Thank you Mari.
Gel. Başla işte.
He, bu bunu bekliyormuş Mari. Mamari. <laughs>
Evet. Ne yapacağız?
Mamari.
Ne yapacağız şimdi, bu arabayı çekişle mi kıracak? Mari bir şey de. Şimdi o dondurmayı alacağım.
Mari.
Bir atacağım kafana.
<laughs> Bir kızcağız bitlenir. Oh my god, altında bir şey var gö- gözüktü.
Silah yok diyor. Silah mı alacağız acaba?
Süper.
Selamünaleyküm.
Ya izleme bir şey. Oo, kılıç mılıç var.
Dur, Bilgecan dededen ben on lirayı alıp geleyim. Fıtı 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 fıtı. Bilgecan dede. Aa, sen Bilgecan dedeyi denetleme mi yapıyorsun? Hı? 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 Ee, Bilgecan dede selamünaleyküm.
Al sana. Bak ben.
Sus bir ya. Bilgecan dedem benim. Ne var şimdi sende?
Ben Bilgecan dede. Bende on T L'ye çay var. Al sana.
Bilgecan dede boş yapma sana ya.
Al sana.
Allahümme salli. Bomba. Oğlum ben çok akıllıyım.
Nihat tehlike. <laughs> Antep baklava tehlikesi.
Tehlikeliyiz bak. Antepliyim lan ben, baklava tehlikesi.
Baba.
Ay bu mal mısın? Bakalım etrafımıza bakmalıyız ilk önce. Bak. Bakmazsak.
Aa, bombaya beş yüz on iki yazarsan ne olur?
Allah geliyor geliyor. Ay bu beş yüz on ikiyi boş ver geldi.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
üç yüz T L'lik alışverişine yüz T L nakit
Hep rek. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Benim tahin sıv... Ay.
<laughs> Bye. E, Nihat sıfır yedi sıfır yediye abone olmayı unutmayın. Oğlum abone olsalar da bir şey olmaz ki artık bu saatten sonra.
Bu saatten sonra...
Kanal gidiyor.
Yok gitmiyor lan, kurtardım.
Kurtardı mı kanalı?
Evet.
Evet, Nihat sıfır yedi sıfır yedi diye de abone olun. Nihat büyük, bütün harfleri büyük, Nihat'ın birleşik sıfır yedi sıfır yedi. Bilen bilir. Saatten sonra ne oldu?
Ne o be? Ben de bilmiyorum be.
Evin içine girmeyi denesene.
Al. Evin içine gireceğim de. Oğlum bir keresinde ben bununla hile bulduydum ya. Adam bir yere ta- taktırmıştım, öyle duruyordu. Oyunu bitirdiydim.
<laughs>
Oğlum elinin nasıl ayarı var? Oğlum çatı katı.
Ben kaleciye kartopta o kadar sert atamıyorum.
Kanka o çatıda mı yoksa? Bismillah.
Sen bunu daha önce oynadın mı?
Evet. Çok babalar da
O zaman biliyorsun oyunu değil mi?
biliyorum.
Öğretsene.
Ama geliyor.
Drum. Du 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 du.
Nasıl kaçacağız?
Baksana arkana. Arkana bak, arkana bak. Lütfen arkana bak.
Roblox'umu geri ver ver.
<laughs>
Roblox'umu geri ver ver ver.
Roblox'umu istiyorum am am.
Of, üç dakikamız kaldı, ne yapmalıyız?
Oo, şu şeyi çek. Bak şurada bir şey var. Hmm, ar versene bir.
Ne?
Bak şurada bir şey var. Ha bak şu an ben bir şey gördüm bu. Basayım mı?
Bas.
Geldi yine. Lan rengi değişmiş lollipop. Lan.
Ben yapmasam hiçbir şey olmayacaktı bak. Benim sayemde.
Ben de gördüm onu. Ben de gördüm ama
Ben aldım. Ben aldım te- şeyi.
buraya kadar kim getirdi?
Tamam. Bir elime aldım. Yoksa bak böyle tik işareti yap yaptı yoksa.
Dur.
Oh my god.
Beni buraya atsalar ne olur?
Acaba ne deniyor?
Denedim ben. Bilsem yapmam.
Oyunda boş boş durmak can sıkıyormuş.
Ya bu ne boş boş durması. Kır şurayı. Kıramadım. Bip bap bop bip bop.
Kırılsana.
Uzay gemisindesindir ve sen akılsızlık yapıyorsundur. Şuraya dokunsam ne olur? Anladım. Bana çekiç lazım.
Çekicimi geri ver ver ver. Bu kol mu be?
Oğlum şurayı kırmamız lazım çekici için. Çekice bak, çekiç. Çekici ayar.
Var ya orada.
Sen ciddi misin? Ben bunu alamıyorum da. Kol oğlum bu kol. Evet arkadaşlar, bu birinci bölüm bölümüydü.
Bölüm.
Şimdi ikinci bölümünü çekeceğiz az sonra.
O, bitir bitir bitir.
Hello Neighbor ortalıkta yok.
On dört.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölümü geliyor. İyi seyirler.
Bay bay.